Arkadaşlar, ben Cemre. Bugün sizlerle farklı bir video ile yine karşı karşıyayım. Bugün Cemre'nin annesiyle Cemre farklı bir yere gelecek. Neyse. Eğer like attıysanız ve abone olduysanız başlıyoruz. Anne, biz nereye geldik? Kız, nasıl bir yere gelmedik? Tatil burası. Anne, burası bir tatile benzemiyor. Nereye benziyor o zaman bura? Nereye? Anne, bura bir tünele benziyor. Orası nasıl bir tünel olabilir? Gerizekalı mısın kız? Anne, burası işte bir tünele benziyor. Kız, burası nasıl tünele benziyor? Aa bak, koskoca bir yerdeyiz. Aa, burada güneş yok. Hayır, sanırım burası bir tünel anne. Her yer demir, baksana. Kız, her yer nasıl demir? Her yer nasıl demir kız? Aa! Aa! Bir saat sonra. Az önce ne oldu anne? Bilmiyorum kız. Kafama az önce bir şey düştü. Kedi boku mu bu? Bilmiyorum anne ya. Sanırım farklı bir yerdesiniz. Kız, ne oluyor burada? Bilmiyorum anne, sen kararı vermiştin vurulduğunu. Ay, benim çeneli başımda oluyor ya. Ben sanırım bir yol buldum. Ne buldun kız? İşte bu Barbie şeyinin üstüne bir plan yazdım. <laughs> Evet, bu planı uygulayacağız. Şimdilikle çukur kazmamız lazım. Çukur kazalım. Tamam da kız, nereye? Şurası olur. Girelim. Aa, şehrimize geldik anne. Ay, sonunda kız. Evet arkadaşlar, videom bu kadar da. Eğer like attıysanız ve abone olduysanız yine bir buna benzer video çekebilirim. Hoşça